Ssangyong Torres araç sahipleri, devir ekonomi devri. Araçlarınız çok değerli biliyorum ama gel gelelim ki benzin yaktı çok pahalı. L P G ile ilgili korkularınızı yenmek için burada hocamızla beraber bir video çekimi yapacağız. Aracımız Diyarbakır'dan geldi. Buna L P G montajı yaptık. Araç sıfır. Gel L P G montajına bir bakalım. Montaj nasıl olmuş hocam? Sabah zaten getirdiniz, aracı bıraktınız.
Evet.
Siz eski Mardin'i gezerken biz de montajımızı tamamladık.
Evet.
Montaj nasıl olmuş hocam?
Montaj dört dörtlük olmuş. Elinize, kolunuza sağlık. Uzun zamandır zaten takip ediyordum sizi.
Evet.
Ee, yorumlarınız, gelen arabalara bakış açınız bizi memnun etti aslında.
Evet.
O, o takip ettiğiniz sayfalar üzerinden geldik. Memnun da kaldık. İşçiliğiniz çok iyi. Elinize, kolunuza, emeğinize sağlık diyelim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Zaten sabah getirdiğinizde hemen hemen fazla bir değişiklik olmadı. Böyle e, yabancı bir gözle baktığımız zaman. Ha, ben görürüm. Sizden e, gösterdik.
E ben hiç fark etmedim.
<laughs> Siz de e, biraz fark edersiniz ama dışarıdan biri geldiği zaman çok fazla dikkat çekmez yani e, motorla alakalı.
<laughs> Yani evet.
Tesisatımızı komple çektik. Şu aracın elektronik beyni, şurada aracın L P G e, elektronik beyni. İkisini yan yana koyduk. Tesisatlar, aracın kendi tesisatı nasıl bez banttan sarılmışsa bizim de aynı şekilde bez banttan sarılmış. Bunları biz ekleme yaptığımızda hepsini lehimle teker teker yapıyoruz. Regülatörümüz hemen o da e, filtrenin arkasında, enjektörlerimiz, e, takılan enjektörler Kane enjektör, e, Japon enjektör. Araç benzinde çalıştığı zaman şakır şıkır biraz benzin enjektör sesleri geliyor. Ama L P G aldığımızda motorun sesi tamamen kesiliyor.
Evet, az önce fark ettim.
O fark ettiniz.
Hiç ses çıkmadı. <laughs>
Bunun dolum noktasına bakalım. Şöyle gelelim. Öbür tarafta kaldı. Gel Turan. Gaz dolum yerini hemen benzin kapağına yaptık. Şurada. Bunu biz şöyle hocamız aparat takarak şu şekilde yakıtımızı dolduruyoruz ve aparatı tekrar çekiyoruz. İstenilse tampona da yapılabilir. L P G tankımızı zaten araçta stepne verilmiyor. Onun yerine biz L P G tankımızı taktık. Şu kapaklar şöyle, şu köpük iptal oluyor zaten. Buraya orijinal kapağı var normalde. Şuraya geçen bir kapak var. Şurayı komple kapatır. Bunun orijinal kapağını istediğinizde burası tam kapanıyor. Ve e, L P G tankımız da altta gizli kalıyor. L P G düğmesini gösterelim. Düğmemiz hemen şurada, Prins yazısını görüyorsunuz.
Montajımız tamam hocam. Şimdi biz buna bir test sürüşüne çıkalım.
Tamam.
Özellikle rampayı vuralım. Klimayı açalım. Bakalım benzinle L P G arasında bir çekiş farkı var mı yok mu?
Tamam.
Korkuları yenelim.
Tamam.
Hadi gidelim. Şu anda rampalardayız. Aracı ben kullanıyorum. Çekiş performans bana göre çok iyi. Şimdi bu şekilde benzin yaptım. Gaza attım. Benim için herhangi bir değişiklik olmadı.
Evet. Hiç hissedilmedi hatta.
Ben şimdi sağa çekeyim. Hocam bir de siz kullanın. Bakalım nasıl olacak. Hocam basabiliriz. Şu an gazda.
Evet, araba gazda şu an.
Klima devrede.
Klima devrede sonda.
Nasıl? Boğulma var mı?
Arabanın çekişi çok iyi.
Sabit tut gazı hocam. Basılı sabit tutalım.
Tamam.
Heh, bu şekilde tutun. Benzin yaptım.
Şimdi benzinle.
Bir şey fark ettiniz mi?
Hiçbir şey fark etmiyor. Geçişler hiç hissedilmiyor.
L P G attım.
Çok iyi. Tekrar elinize, kolunuza, emeğinize sağlık.
Sağ olun, teşekkürler hocam.
Biz memnun kaldık.
Şöyle yüklenebiliriz.
Alın.
Araçta herhangi bir yığılma bir şey yok.
Hiçbir şey yok. Boğulma, yığılma hiçbir şey yok.
Benzin, gaz. Hissediyor muyuz bir şey?
Hiçbir şey hissetmiyorum.
Hocam test sürüşümüzü yaptık. Memnun muyuz?
Evet, memnunuz. Hiçbir sıkıntı yok.
Güzel.
Test sürüşlerinde, vites geçişlerini hiç hissetmedik. L P G'den benzine, benzinden L P G'ye.
Hiçbir şey hissetmedik.
Evet, hiçbir şey hissetmedik. Sessiz, gayet güzel gidiyor.
Korkularımızı yendik.
Yendik korkuları, yendik.
<laughs> Ssangyong Torres sahipleri gördünüz.
<laughs>
Ee, bu plan projesi ruhsatta işletmek için.
Evet.
Bu garanti belgesi, iki yıllık garanti belgesi, bir de motor koruma paketi ücretsiz olarak veriliyor araç sıfır olduğu için.
Çok teşekkürler.
Tekrar hayırlı olsun.
Elinize, emeğinize sağlık.
Araçlarınızda L P G montaj yapmak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Yerimiz Mardin Merkez. Arkamdaki iş yeri, telefon numarası levhada var. Karşımda yeni emniyet binası. Kendinize iyi bakın.